Ankara Mamak İmrahor bölgesinde çöp poşetleri içinde damar yolları açılmış onlarca ölü köpek bulundu.
Yol üzerinde bir tane ceset bulduk. Baktık ki dere yatağında poşetler içerisinde atılmış onlarcasını fark ettik. Poşetleri yırttığımızda içerisinde çoğunlukla yavru cesetleri gördük.
Çoğunluğu yavru, otuzdan fazla ölü köpeği ilk fark eden bölgedeki sokak hayvanlarını düzenli olarak besleyen hayvanseverler oldu.
Ayaklarında e, damar yolu açık, bandajlı bir şekilde atılmışlar buraya. Kim ya da kimler tarafından atıldı bilmiyoruz ama bunun çözümü bu değil.
Tarım ve Orman Bakanlığı Yerel Hayvan Koruma Görevlisi Şafak Açıkalın daha önce de benzer olaylara rastladıklarını söyledi.
Hep serumlu sokakta hayvanlar buluyoruz. Bu serum işi nedir? Normal bir vatandaş sapık, manyak, cani serum takıp ben bunu zehirleyeyim demez. Zaten öldürür. Kimseyi de suçlamıyorum. Ama bir, kendimin de bulduğu köpek yine aynı şekilde serumlu, damar yolu açılmış, perişan şekilde buldum.
Bakanlık ekipleri olayla ilgili tutanak tuttu. Ölü köpekler belediye ekipleri tarafından toplandı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.